Merhaba arkadaşlar, İnşallah hepiniz iyisinizdir. yirmi dört Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde, yani bugün İstanbul saatiyle yirmi iki on birde Aslan Burcu'nda iki derecede ve beşinci evde yeni ay gerçekleşecek. Yeni ayın gerçekleştiği gün itibariyle dolunaya kadarki süreç on beş günlük süreç yeni başlangıçlarınız adına size yol gösterici. Aslan Burcu ne demek? Aslan Burcu yaratıcılık demektir. Sahnelere adım atmak demektir. Yeniden bir sahne yaratabilme potansiyelini ve gücünü kişinin kendisinde bulabilme enerjisi demektir. Liderliktir, gururdur. Aynı zamanda sağlıksal olarak da kalp ve sırt bölgesini özellikle Aslan Burcu vurgular. Çocuklarla ve gençlerle ilgili konulara da vurgu yapar Aslan Burcu. Aslan Burcu'nda gerçekleşecek olan yeni ay, bireysel anlamda yaratıcılığın parlayabileceği, yeni projelerin doğabileceği zamana doğru bizi götürecektir. Aşk ve eğlence temalarının da ön plana çıkabileceğini söyleyebiliriz. Ve bu enerjileri biz yirmi üç Ağustos'ta gerçekleşecek olan Başak Yeni Ayı dönemine kadar çalıştırabiliriz. Beşinci ev ise arkadaşlar aşk ilişkileri demektir, sanat demektir, gençler, çocuklar, sahneyle ilgili, yaratıcılıklarla veya hobilerinizle ilgili konulara parmak basar ve bu konular çerçevesinde yeni, yeni başlangıçlar enerjisini sizlere getirebilir. Aslan Burcu olan eviniz hangi ev ise o ev temasıyla birlikte her şey sizin için yeniden küllerinden doğma adına başlayacaktır veya başlatılacaktır. Tabii ki bu yeni ay Plüton'la da bir karşıtlık enerjisi içerisinde. Bu da hem ilişkilerde hem de dünyasal potansiyelde güç savaşları, egosal çatışmalar, iktidar mücadeleleri, dönüşüm krizlerini de gündeme getirebilir. Aslan yeni ayının yükseleni balık olduğu için hayal gücümüz, sanatsal enerjimiz, sezgilerimiz desteklenecektir. Ancak bazı yüzleşmelerden kaçışlar da olabilir, yanılgılara düşme riski de vardır. Aslan yeni ayının yükselen burcunun İstanbul lokasyonuna göre balık olması özellikle ilişkilerimiz adına duyarlılıkları çalıştıracaktır. İdealize ettiğimiz her ne konu varsa o konu üzerine bize yeni başlangıçlar, yeni adımlar için fırsatlar da sunacaktır. Fakat tabii ki tedbirli olmamız gerekiyor. Çünkü işin içinde bir Neptün ve Jüpiter enerjisi olduğu için burada yön kaybı da yaşayabiliriz. Kişisel anlamda yön duygumuz da belirsizlikler de oluşabilir. Herhangi bir olay veya konudan da uzaklaşmak isteyebiliriz. Burada yapabileceğimiz en güzel şey ruhsal anlamda kendimizi akışta serbest bırakmak ve ruhsal çözülmeler yaşadığımız anda aydınlanma bilinciyle adımlar atmamızdır. Yeniden yapılanma dönemine doğru gidişatlarımızı güçlenme adına çalıştırmak için emek de sarf etmek zorundayız. Mars biliyorsunuz ki Başak Burcu'nda. Emekle birlikte elde edilebilecek verimlilikleri de getirebilir. Tabii ki içsel sorgulamalar, yalnızlığa doğru bir ihtiyaç hissetme enerjileri de olacaktır. Geçmişle hesaplaşmalar olacaktır. Bilinç altınızda birikmiş olan korkular, kaygılarla da yüzleşmeler yaşayabilirsiniz ki zaten bunları da yaşamalısınız. Bu yeni ayla birlikte biraz kendinizle yalnız kalarak güçlenmek için neler yapmanız gerekliliğini iyi değerlendirebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Aşkta yeni adımlar ama aynı zamanda gururlar çalışır. Gene aşkta, ilişkilerde güç savaşları da tetiklenebilir. Dikkat edelim. Eski ilişkilerde geri dönüşler olabilir ama Neptün etkisiyle sağlıklı sınırlar çizilmesi gerekir. Çocuk isteyenler için de doğurganlık enerjileri çalışacaktır. Uranüs'ün İkizler Burcu'nda olması, M C'ye karşıt enerji içerisinde olması, maddi gerilimler veya maddi sürprizleri de bazılarınız için çalıştıracaktır. İş hayatında beklenmedik gelişmeler, istifalar, özgürlük arayışları ortaya çıkabilir veya tam tersi enerjilerde bazılarınızın haritası çerçevesinde daha güzel bir şekilde çalışabilir. Para kaynaklarınızda ani değişiklikler olabilir. Teknolojik yatırımlarda riskler oluşabilir. Dikkat etmenizi öneriyorum. Mars'ın Başak'ta olması detaycı ve analizci bir şekilde ilerlemeyi gerektiriyor. Tabii ki Balık burcundaki Ceres, Eris, Satürn, Neptün gibi karşıtlıklar enerjisi içerisinde hemen herkes de harekete geçmek istiyorum. Ortaya karışık harekete geçeceğim, bir girişim yapacağım ama ve lakin içsel anlamda korkularım, engellerim var, yeterince verimli olabilir miyim gibi kaygılarım var. Çelişkileri de depreşebilir. Ama siz siz olun arkadaşlar. İçinizdeki korku, kaygı gibi gereksiz iç seslerinizden arının ve akışta kendinizi yeteneklerinize doğru, hedeflerinize doğru yöneltin. Tabii ki sağlıksal olarak da özellikle kronik rahatsızlıkları olanlarda fiziksel enerjilerde düşüşler olabilir. Kas ve iskelet sistemiyle bağışıklıkla ilgili uyarılar gelecektir. Sırt bölgenize, kalp dolaşım sisteminize dikkat edin. Harcadığınız efor sizi yormasın. Zaten sıcaklar top seviyede, önlem ve tedbiri lütfen elden bırakmayın arkadaşlar. Özellikle bu aslan yeni ayı aşkla alakalı temada çok vurgu da yapacağı için ve e, ekstra güzel etkilerde çalışabilir bazılarınız haritası için. Juno burada da etkin bir şekilde bazılarınıza verimli bir enerjiyi sunacaktır. Bu yüzden de aslan yeni ayı enerjisi içerisinde evlenme, sadakat, eş seçimi temaları öne çıkacaktır.
Ancak duygusal bağlar ve güven ihtiyaçları da artacaktır. Plüton karşıtlığı olduğu için bazı ilişkiler çok ciddi sınavdan geçebilir ve ayrılıklar gerçekleşebilir. Maalesef Merkür Retrosu da bu yeni ay ile birlikte vurgu yaptığı için bazılarınız geri dönüşler ilişkilerle alakalı konularda yaşayabilirler. Aslına bakarsanız Merkür Retrosu bu yeni ay ile birlikte özellikle ilişkileri tekrardan gözden geçirmek, üstü örtülü ne varsa o konuların konuşulması adına fırsat da verecektir. Ancak biliniz ki üzgünüm ama Merkür Retrosu Juno ve Ceres'le yaptığı veya yapacağı açı gereği toksik, yürümeyen, sağlamlığı olmayan her türlü ilişki, arkadaşlık, ortaklık, iş, güç anlaşmaları da dahilinde potansiyel geri dönüş yaratmayacaktır. Özellikle neye veya kime, ne için kendinizi adadığınızı da sorgulayarak bu yeni ay size ister istemez yeni başlangıçlar yaptıracaktır. Kazançlar için yüksek konsantrasyonlar veya adanmışlık etkileri de aktif olacaktır. Bazılarınız iş, güç, evlilik, arkadaşlıklar adına da geçmiş kazanımlar veya kayıplar adına ciddi hesaba kitaba oturacaktır. Sermaye piyasası çerçevesinde özellikle iş güç konularında riskli yatırımlar yapmak Plüton karşıtlığı söz konusu olduğu için çok tehlikeli krizlere götürebilir. Yatırım adına harekete geçecek arkadaşlar tedbirli olsunlar, dikkat etsinler derim. Plüton'un karşıtlığı çünkü düşüşleri ve hesaplaşmayı çok ciddi anlamda vurgular ve aynı zamanda gurur, liderlik savaşı ve hedeflerden, kariyerden düşüş temalarını da ön plana çıkarabilir. Bu yüzden tedbirli gidin derim. İş güç konularında yatırımlara doğru yönlenecek olan arkadaşlar bu konularda dikkat etsinler diyorum. Dünyasal anlamda veya Türkiye için e, yönetim veya otorite figürleri daha fazla ön plana çıkacaktır. Plüton'un karşıtlığı enerjisi aktif olduğu için bu Aslan Yeni Ayı ile beraber politik arenada krizler, güç savaşları, lider değişimleri de dünyasal anlamda aktive olabilir veya herhangi bir şekilde bir dönemeç veya güç, manipülasyon, baskın, baskılama enerjileri de aktif olacaktır. Aslan Yeni Ayı beş ve on birinci ev akslarında da olduğu için dünyasal anlamda gençlik hareketleri, sosyal medya, sosyal medya ile ilgili konular, her türlü konuyu düşünebilirsiniz. Sanatçıların öne çıkışı veya milletvekilleri arasında oluşabilecek her türlü konu veya olaylar, parlamentolarda oluşabilecek her türlü çıkışlar, tepkiler, Kolektif protestolar dünyasal anlamda gündeme gelebilir. Özellikle depremsel olarak ise Uranüs, Mars, Satürn, Plüton gibi ciddi anlamda sıkıntı verebilecek sert etkiler varken gezegenler arasında jeofiziksel stresli dönemlerden geçebiliriz. Dünyasal anlamda özellikle Aslan ateş elementini de vurguladığı için yeni ay ekseni çerçevesinde doğa olayları tetiklenebilir. yirmi dört Temmuz'la otuz Temmuz arası, hatta Kova dolunayına doğru giderken Ağustos enerjisi içerisinde de bazı sıkıntılar oluşabilir arkadaşlar. Özellikle yaylar, aslanlar ve koç burçları aslan yeni ayından güzel etkiler alabilirler. Akrep, boğa burçları biraz başlangıçlara gitmekte zorlanabilirler. Kovalar bazı zıtlaşmalarla, bazı yüzleşmelerle karşılaşabilirler. İkizler ve teraziler aslan yeni ayından güzel etkiler alabilirler. Oğlaklar ve balıklar riskli işlerden mümkünse uzak dursunlar. Ani şok, bazı sürprizlerle karşılaşma enerjileri var. Başaklar ve yengeçler önlerine çıkabilecek fırsatları, olasılıkları tedbirsel anlamda gözden geçirerek yol almayı seçsinler. Sonuç itibariyle arkadaşlar, ego, aşk, güç ve yaratıcılık üzerine büyük bir sahne açılıyor. Aslan sahnesi açılıyor. Bu sahneyi yeniden dekore etmek sizlerin elinde olacak. Krizlerden gelen dönüşüm süreci ve hayal kırıklıklarından sonra içsel uyanışla güçlenmeye doğru gidişatlarınızı başlatabilirsiniz. Netlik ve sınırlar önemli olacaktır. Özellikle de ilişkilerde ve işle ilgili karar alma sürecinde iyi değerlendirmeye çalışın. Aslan yeni ayı döneminde kibir yerine tevazu, acele yerine sabır, hayal yerine vizyon tercihiniz, seçiminiz olmalıdır. Kendinize iyi bakın, kendinize iyi davranın. Görüşmek üzere.